Ben kararımı verdim. Ben bir daha güzel karımın yanından hiç ayrılmayacağım.
Canım artık yiyip içip doyduysan istersen işe geç kalma ha?
Bugün yoğun değil, rahatım ben. Bugün senleyim, tamam? Sen nereye, ben oraya.
Şapşiklikte sınır tanımıyorsun bakıyorum.
Aşk olsun öğretmen hanım. Aşığım ben, aşık.
Şimdi Asuman uzun bir yola gidecek. Yani birlikte giderseniz belki ikiniz için de çok iyi bir fırsat olur bu.
Evet, hadi gidelim.
Of Ramazan gerçekten of ya.
Seninle bir yere gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Yalnız rica ediyorum ne olursa olsun soru sorma.
Buyur bey amca.
Süleyman Bey'e baktıydık. Süleyman Kaya.
O zaman ben ses sistemlerini ayarlıyorum. Adeta amfiler parçalansın dercesine.
Bir yar sevdim, o da gelmiş çağına, dalları bastı kiraz. Gel bize biraz biraz, ben senin aşığın oldum, kalbime gel bir biraz.
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.